Değerli Başaklar, sizlere geçiyorum. Sizlere anlatacağım. Aşk, sağlık, iş, para, pul, her şeyi anlatmaya çalışacağım. Bakalım Başaklar var mı? Eğer varsa burada Başaklar yazsın. Bakalım ne kadar Başakların sayı çok. Metafizik aleme yakın olan burçlardan biridir Başaklar. Hisleri doğuştan çok gelişmiştir. Su elementleri olan akrep, yengeç ve balıktan farklı olarak çok fazla hocalık yapmaz. Bu üç burç, balık ve yengeç, akrep genelde hoca, falcı, öngörücü, medyum, doğacı, biyoenerjist bu gibi mesleklere sahiptir. Ama Başak çok güçlü yeteneğine sahip olmasına rağmen hocalık yapmaya da bilir. Yaparsa da engelleri çok olur, koruması olmasa işinden yarım kalabilir. O yüzden değerli Başak, sen doğuştan yetenekli doğmuş olabilirsin ama seni sürekli yeteneğini mundarlamaya çalışıyorlar, çalışacaklar da. Bu senin kaderindir. Sadece onun önünü alabilirsin. Değerli Başaklar, iş hayatınızda yenilikler bekliyor sizi. Öyle bir yenilikler var ki hiç beklemediğiniz insanlarla tanışmak olacak. Hiç beklemediğiniz anda yeni ilişkiler, yeni iş ilişkileri, yeni imzalar. İşsiz kalanlar işe girecek. İşi olanlar daha çok işinde ilerleyecek. Ama hep yanından nazar göz eksik olmayacak. Haberin olsun, dilin sivridir senin. Evet, çünkü doğrular söylüyorsun. Dobrasın. Hiçbir zaman yalan ve kötülüğe yaklaşmıyorsun. Hiçbir zaman hayatın boyunca ikiyüzlü olmadın. Ama ve lakin senin etrafında çok ikiyüzlü insanlar var. Haddi hesabı yok. Sanki sende öyle bir enerji var ki melek bile yaklaşıyor sana. Şeytanlık yapıyor. Şeytana dönüşüyor. O enerjiden kurtulmaya çalış. Bu senin baba kolundan, baba soyundan gelmiştir. Yani babana yapılan negatif enerjiler sonucunda sen böyle bir sanki lanetli gibisin. Birisi sana dost gözükürken düşmana çevrilebilir. Bu demek değil ki sen sürekli şeytani insanlarla karşılaşıyorsun. Hayır. Bu demektir ki üstündeki lanet dostu düşmana çeviriyor. Ve sana 1 ay ile 3 ay arası çok iyi bir dostunun aslında sana yalan konuştuğu konuda bir açıklama olacak, bir şey ortaya çıkacak. Üzüleceğim mi? Çok üzüleceğim ama çok üstüne varma. Can yakıcı olmasa, ev yıkıcı olmasa affet gitsin.
Sen affetmeyi biraz son zamanlar zorluyorsun. Sanki eskisi gibi insanlara güvenmiyorsun. Eskisi gibi insanlara yaklaşmıyorsun. Eskisi gibi insanları içine almıyorsun. Eskiden her dertlerine koşar, her şeylerine yardım ederdin. Bu huy senin huyundur. Aslında yardımseverlik, iyi niyetlilik her zaman kim olursa olsun dostun, akraban, canın, kanın, vefalısın sen ona. Ama hep senin vefanı suyu istima etmişler. O yüzden 1 ile 3 ay arasında yeni bir vefasızlıkla karşılaşırsan hiç şaşma. Parayla ilgili dediğim gibi çok güzel yeni ilişkiler, yeni iletişimler, yeni tanışıklıklar, yeni imzalar, aşk. Ay, aşk nasıl coşacak sende? Kadınsan kadın gibi, erkeksen erkek gibi sevenlerin sayımı artacak. Etrafında olacak. Baktın bunlar olmuyor, demek sende bir şey var. Mümkünatı yok. Başak coşuyor. Aşk hayatına, coşkulu bir aşk hayatına giriş yapıyor. Ve yasak aşklara bile giriş yapacağım. Dikkatli ol. Evlisense üçüncü kişiler hayatına girmeye çalışacak. Evlisense seni zinaya sokacak. Çok dikkatli ol. Şeytan yoldan çıkarmaya çalışacak. Değerli Başak, sen çok vefalı, dürüst, aşkına, sevdiğine, dostuna sadık olmana rağmen bu 3 ayda vefasızlık yapabilirsin. Böyle bir enerji kaplıyor seni ama sen çok dikkatli ol. Tamam mı? Sakın şeytana uyma, yanlış yapma, yuvanı kaybetme. Sağlıkla ilgili baktıkta saç dökülmesi, ondan sonra midende biraz gerginlik, bağırsaklarında kabızlık, şişkinlik, bu gibi sıkıntılar olursa bir ki negatif enerjiye maruz kaldığın için bunları yaşıyorsun. Derin çok fazlasıyla kuruyabilir ve kuruduğu zaman lekeler oluşabilir. O yüzden bu tür şikayetler bu 3 ay içinde negatifin varsa oluşacak. Yok eğer 3 ay negatifin yoksa, büyü musallatın yoksa bunların hiçbiri olmayacak inşallah. Ama negatifi olanlara aittir ki saç dökülmesi, deride kuruma, mide ve bağırsak sıkıntıları, bu gibi şeyler. Başak bu 3 ayda kendini korursan, negatiflerden beslenmezsen çok faydalı olur. Umarım seni sana anlatabildim değerli Başak. Eğer anlattımsa yorum bölümünde tamam beni anlattın, beni gördün, beni söyledin, sanki beni tanıyormuş gibi yorum yaptın demeni bekliyorum.